Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle sıcacık puf puf yapabileceğiniz Ramazan pidesi tarifimi paylaşmak istiyorum. Malzemelerimize geçelim. Bir su bardağı oda sıcaklığında beklettiğim sütüm var. Yarım su bardağı ılık su. Bir paket instant maya. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir adet yumurta akı var. Üzeri için susam, çörek otu ve bir adet yumurta sarısı kullanacağım. Sırasıyla malzemelerimi içerisine alacağım. Yarım su bardağı ılık suyumu ekledim. Daha sonra bir su bardağı sütümü ekliyorum. Şeker, maya ekleyip şöyle bir karıştırdım ve beklettim. İyice karıştırıyorum. Burada sütümüzün, suyumuzun sıcaklığına çok dikkat edelim. Kesinlikle böyle parmak yakmayacak ısıda olsun. Yoksa mayamız pişer ve hamurumuzu güzel kabarmaz. Güzel mayalanmaz. İçerisine bir adet yumurta akını da ekledim. İyice karıştırıyorum. Daha sonra içerisine un eklemeye başladım. Tuzumu eklemedim arkadaşlar. Çünkü tuzumu unumu eklerken ekleyeceğim. İsterseniz içerisine yağ kullanabilirsiniz siz. Ben kullanmadım çünkü biraz ele yapışan bir hamur olduğu için, e, elimi ıslatmak için kullanacağım yağımı. O yüzden içerisine koymadım. Ama dilerseniz siz içerisine iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koyabilirsiniz. iki bardak un eklemiştim. Şimdi üçüncü bardağımı ekledim. Unumuzu mutlaka kademe kademe hamurumuzun kıvamına bakarak ekleyelim. Kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Hamurum biraz koyulaşınca elimle yoğurmaya başlayacağım. Kaşığımı bir kenara alacağım. Yarım su bardağı daha ekledim. Tuzumu ekledim. Unumu böyle son bardağımı kademe kademe ekliyorum.
Hamurum kendisini iyice toparlayıncaya kadar böyle yoğurmaya devam ediyorum. Yarım su bardağından az daha ekledim. Hamurum kendini toparlamaya başladı. Gördüğünüz gibi elime yapışan bir hamur oluyor. Hamurumuzun çok koyu kıvamlı olmamasına dikkat edelim. Elimi biraz yıkadım çünkü elime yapışıyor hamurum sürekli. Eliniz ıslak olursa daha rahat toparlarsınız. En son mayalandıktan sonra da zaten elime sıvı yağ kullanarak devam edeceğim. Şöyle toparlayayım. Hamurumu mayalanması için bir saat kadar dinlendiriyorum. Hamurum bir saat bekledi arkadaşlar. Güzelce mayalandı, dinlendi. Gördüğünüz gibi. Şöyle açalım. Ve şöyle yanıma iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım ben. Elimi ıslattım. Hamurumun havasını aldım. Hamurumu toparlıyorum. Tezgahıma aldım. Ve böyle elimi ara ara yağlayarak hamurumu toparlamaya devam ediyorum. İyice havasını aldım. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle puf puf bir hamur. Yanmaz kağıdımı alacağım. Direkt üzerine açıyorum. Oklava, merdane vesaire kullanmanıza gerek yok. Kağıdımı biraz şöyle yapışmaması için yağladım. Un da dökebilirsiniz yağ yerine. Şöyle elimle pidemin şeklini veriyorum.
İsterseniz bu ölçüde ikiye de bölüp ayrı iki tane pide de elde edebilirsiniz. Ben büyük, büyük boy bir pide elde ettim. Şöyle şeklini veriyorum. Toparlayacağım biraz daha. Gördüğünüz gibi hamuru gayet yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Şimdi üzerine yumurta sarısını süreceğim. En son üzeri için susam ve çörek otu kullanacağım. İkisini karıştırdım ben birbiriyle. Bir çay bardağından biraz eksik susam ve çörek otu kullandım. Şöyle her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını sürdüm. Şimdi üzerine çörek otu ve susamımı ekleyeceğim. Bolca kullanalım arkadaşlar. Yani ben çok çok seviyorum. Üzerine gerçekten pidenin vazgeçilmezi benim için. Susam ve çörek otu. yüz yetmiş derecelik fırında ortalama bir yarım saat kadar altı üzeri iyice kızarıncaya kadar pişireceğiz. Şöyle direkt kağıdımla birlikte tepsime aldım ve fırına attım. Pidemiz hazır. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir parçasından alacağım. Gördüğünüz gibi bakın böyle puf puf, yumuşacık, çok güzel kokuyor. Daha dumanı üzerinde pideler yapacağız artık evimizde. Şöyle bir parça, çok sıcak gerçekten. Size sıcak sıcak göstermek istedim. Alt tarafı da bu şekilde. Pide tarifim bu şekildeydi arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.